Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? YouTube'a geri döndük. Hesabımızı bayağı önceden aldık. Hesabı insan YouTuber'lar hesabı aldığı gibi video çekiyor. Ben 2 tane 3 tane video çektim. Sonra hesap tanıtımı çektim. Bizim de farkımız tarzımız bu kardeşim. Neyse, hesabın tanıtım videosunu çekmediğim için arkadaşlar hesabı size önceden bir tanıtayım dedim. Hem içinizde şüphe kalma arkadaşlar, işte kadro kurma murma diye şeyler yazmışsınız. Kadro maksimum kolektif gücü de deneriz. Her şeyi deneriz zaten, ben biliyorum. Yani denemedim de. Deneyeceğiz. 103 Beckham çıktı. Bakalım bir şeye yarıyor mu? Biliyorsunuz geçenki videoyu izlemeyenler gidip izleyebilir. <clears throat> Geçenki videoyu izlemeyenler de top açılımını izleyebilir. Deneme meneme bir şeyler yaptık. Tekmek attık. Şansımızı kullandık hocam. Neyse. Fazla boş yapmadan bu hesabın hikayesi de var. Ben bu hesabı al ver ya, al ver gülüm, ver al gülüm. Böyle böyle zar zor aldık. Sonra hesap bir an gitme yollarına gidiyordu, böyle gidiyordu. Kurtardık. Olaylara fazla girmeyeceğim. Hesap şu an bizde. Allah'a şükürler olsun. Hocam fazla boş yapmadan ben videoya geçmeden önce sen gidip aşağıdan like atıp kanala abone olmayı, böyle değişik challenge fikirlerin varsa bu hesapla ilgili aşağı yorum yazarsanız sevinirim. Discord sunucumuz mevcuttur. Aşağıdaki linkten tıklayarak Discord sunucumuza gelip bizlerle sohbet edebilirsiniz. Hocam 25K özel çekiliş yapmayı planlıyorum. O yüzden son 1K abone, 1K abone sonunda bir çekiliş yapacağım. Maaş yetiyor. Hadi siz yine iyisiniz. 25K abone olduğum an çekiliş gelir hocam. Bunu da söyleyeyim. Aşağı Discord'a gelin. Kanala abone olun. Benlik bu kadar. Neyse fazla boş yapmadan hemen şu hocam takımım diyelim. Saydım bu arada 178 tane epik var. Hesabı aldığımdaki epik sayısı farklıydı. Unuttum onu, kusura bakmayın. Geldiğimde o kadar oyuncu açılımı yaptım. Yalan olmasın diye saydım baştan. Özel kartları saydım. İkondur mikondur yok. Toplam özel kart sayısı 178 arkadaşlar. Kadroda 400 oyuncu var. 397 400 yuvarladım. 178'i de 200 yuvarladım. Yarı yarıya bir oyuncu kriterleri var. Yani hesapta 400 oyuncunun yarısı epik. Böyle bir hesap yok hocam. Neyse fazla boş yapmadan tıkladık hocam. Gördüğünüz gibi ilk 6'ya ilk kaça hepsinin sözleşmesi bitmiş çoğunun. Onlar da eski kart. Yapacak bir şey yok. Babalar hocam. 106 Bellingham. Biliyorsunuz benim yani fazla kullanmamışım, hiç maç yapmamışım hesapta yani. Hocam 105 Haaland en son yeni gelen toplardan, benim çıkardığım oyunculardan bakarsak işte Haaland'ı çıkardım. Mbappe, Haaland, Belligol, Griezmann, anlat anlat bitmez, Vinicius Junior. Ya bayağı milletin isteyeceği her türlü oyuncu var hocam. Bakın mesela şurada Cruyff'un iki tane kartı var ama en iyisi Barcelona. Benim favorim yani FIFA'da da oynadığım için Lautaro Martinez. Ya manyak bir çar. Boyu biraz kısa farkındayım ama 104 oluyor. Şu farkındalıktır, bitiriciliktir hocam. Her şey fena ya. Martinelli keza sevdiğim bir oyuncu. Yani oyunda oynatmam ama sevdiğim bir oyuncu. Oyun tarzı çok hoşuma gidiyor. Zaten özelliklerinde de 96 hızlanma, 90 hız. Fena bir çar. Leo, De Jong, Arao benim için bir babadır. Sağ bekte Arao'dan iyi sağ bek yoktur hocam. Ben White oynattığıma bakmayın. Savunmacı ve oyunun hilesi. Defansa yat, forveti kendin yap kardeşim. Herkes hata çıkacak diye bir şey yok. Kim mi? Benim en sevdiğim FIFA 20'den falan. <laughs> FIFA 20 ne PES 20'den beri 97 sağ bek, PES 21 miydi 20 miydi? Mor kart 97 sağ bek kim mi vardı? Daha o zamanlar Dosa devşirmedi. O farklı bir çağırdı hocam. Başka kimler var? Burada bütün big time'lar var. Eski big time'lar çoğu gitmiş. Menajerler gitmiş. Şu adam ilk geldiğinde ne oynuyordu be? Neymar Junior. Vallahi bu kartı çöp ettiler. 1.75. Şu kart var ya, oyunun ilk baktığı kartlarından da geçti. Hocam Totti'yi biz çıkardık. Love'ı biz çıkardık <laughs> hesaba. Ya şurada kaç oyuncu? Şuradaki sıralardan 3 oyuncu biz çıkardık hocam. Beckham. Beckham zaten ayrı bir seviye hocam. Şu aşağılarda bakalım farklı bizim hesaba takviye. Romario Baggio 90. Oğlum kart hesapta bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Her türlü kart var. Rummenigge, Schmeichel, Owen, Gullit, Pirlo, Cantona, Maldini, Nistelrooy, Shevchenko, Mateus, Oliver Kahn, Totti, Beckham, Ribery. Şu zaten şuradaki Showtime'ların hepsi benim. Şu Chiesa bombacıları hariç, Ronaldo hariç şuradakinin hepsi benim. Pişman mıyım? Değilim. Hepsini çıkardım. Mutlu muyum? Mutluyum. İngiltere paketi aldım bir de en son. Ya ben hesabı fazla incelemedim oğlum. Ben oynatacaklarımı aldım. Gerisine hiç bakmadım bile. Ama bayağı bir top açılımı yaptım ben mesela. Kaka maka çıkardım. Del Piero çıkardım. Bu arada Del Piero'nu bu hesapta ilk defa görüyorum. 3 tane kartı var. Yani ben hiç fazla dikkat etmedim. Eski Del Piero, onun bir üstü Del Piero'su, bir de bombacı Del Piero, ben bunu yeni fark ediyorum. Ya bu hesapta her türlü kadro kurulur. Bir Süper Lig kadrosunda biraz yarım yoksanız hiç yok. Bir o sıkıntımız var. O da olsun hocam. Giroud var. Mesela Beckham artı Giroud. Tek ama Ronaldo var. Şu Giroud'da sadece kafa atma özelliği var. Adam mıdır adam mı? Kurnaz olmasa daha çok iyi. Baksana bitiriciliğe kafayı. Sıçramasına gerek yok. Bu adamın boyuna sıçramaya gerek yok hocam. Geldiğimizde burada Milan ikonlarını görüyoruz. Serginho, Ambrosini, Costacurta, Cafu. Acaba Prime şey kurulur mu diye baktım da kurulmaz gibi. Zakaria, Lokman, Kubilay, Duma. Abi hesapta isteyeceğin her türlü oyuncu var. Allah sizlere daha iyisini nasip etsin. Yani kaç acaba arkadaşlar, bu arada aşağı yorumları yazın. Bu hesabın sizce değeri nedir? Yani 178 epik boru değil. Ya veririm yani, sözleşmesi bitmiş abi, çöp möp yazarsanız da kardeşim. GP 200 bin veririz. Öğemiz de 620 tane. 10 gün 10 gün oynarsın. Sıkıntı yok da. Oradaki 106'ları görünce bunları da düşeceğini sanmıyorum. Şurada bak Dembele oynatmam ama buslu bir Dembele. 1.78 bu geri zekalı bile bus almış. Sadece hızı var, koşar ortası var. Başka hiçbir şey yok. Kimmin keza bu kartı var. İlk gelen Showtime'lar var. Pepe aldım arkadaşlar. Hiç neden aldığımı sormayın. Bento var. Immobile, Rafa Silva. Semih Kılıçsoy, Onur Bulut. Şu bir de Almos Saati. İşte Beşiktaş kadrosu dizdim ben bu hesabı. Yani sen yine o kadar epik al. Şey al. Yine Beşiktaş sevdandan vazgeçme. Yapacak bir şey yok kardeşim. Tutulmuşuz bu sevda. 84 Ronaldo aşağılar. Abi en düşük kartlara kadar böyle bayağı bir 80'li 78'e kadar özel kartımız var hocam. 78'e kadar özel kartımız var. Ondan sonrası 70'lik. Yani en düşük kartımız 70'lik. Daha da ben ne diyeyim. Hocam incelediklerimi hiçbirini hatırlamıyorum. 178 epikli hesap. Bayağı sağlam güzel hesap. Totti Motti var. Totti'nin Roma kartı var. Yeni gelen kartı var. Biz çıkardık. Biz yaptık. Yapacağız. Yapmaya devam edeceğiz. Ulan gittim 102 Bellingham için. Ben de Bellingham yoktu. Paket aldım. Türkiye paket almadım geri zekalı gibi. Sonra git sen 106 Bellingham çıkar. Ne anladım ben bu işten? Messi'nin 4 tane kartı var. Şurada Messi'nin bir kartı eksik lan. Aa, Messi'nin harbi bir kartı eksik.
Nerede? Ha aşağıdaymış, korktum. Ah, oğlum 3 tane Messi kartım olması lazım. Alttaymış hemen lan, aşağı kadar indi. 3 tane <laughs> Quick Time Messi artı Showtime Messi var. Yani hocam hesap kalite akıyor. Sizce dediğim gibi hesabın kalite değeri nedir? Bana göre biraz tuzlu bir hesap ama biz yaptık ya. Allah'a şükürler olsun. Sırf bunun nedir niye çekiyorum abi, hesabı biliyorsun niye çekiyorum? Bilmeyen kardeşlerimiz için hesap tanıtım videosunu göstereyim ki hesabın önceden bir bilgisini alın. Ben zaten bu hesabı size farklıdan fazla bir şey tanıtamam. Bildiğim oyuncular. He, abi olur budur çekeriz, sıkıntı yok ama ben size gidip de şunu o Lam'ı ilk defa gördüm diyemem arkadaş. Yalan söyleyeyim, ben Lam'la oynadım. Ha, giderim kimleri oynatmadım derim. Burada Owen çıkardık ama hiç aldatmadım da. Oynatmadım. Başka kimler oynuyor? David Villa gram maç oynamadım ben bu adamla. Çok oynamadığım adam var hocam. Ben size bunları göstermek istedim. Hesabı tanıtayım dedim. Sinirlendirmeyin adamı. Özür dilerim. Tam siz bir şey yapmadınız. Neyse. Menajerlere geçelim hocam. Bunun da mı sıralaması var lan? Hızlı kontratak menajerlerine bakalım. Xabi Alonso'muz var. Southgate gelmiş. İngiltere'ye aldığımız bu neydi? Ha, hızlı kontratak, uzun top konuda. Stefano Pioli geldi. Xabi Alonso'dan önce babaydı. Şimdi Xabi baba. Başka kimler var? Fernando Santos Polonya'ya mı gitmiş? Sil bunu abi. Hocam Thomas Tuchel'in iki kartı var. Ne alaka? Nasıl ikisi? Ha, biri açık da biri çakma herhalde. <laughs> Garip bir kart. Deschamps var hocam. Uzun top kontrol 88. Acaba oynatılır mı? Oynatılmaz. Xabi Alonso var. Baba en kralı Xavi'dir. Bu arada Deschamps ne veriyormuş hemen bir bak. Artı 1 ne veriyor? 5 yıldızlı oyuncular hızı artı 1 veriyor. Xavi ne veriyor? Ona da bir bakalım. Xavi hızlanmaya veriyor. Bence aynı ama uzun top kontrol oynanmaz. Ah be Zeyitler 6 ay kaç ay bunlar gelene kadar senle oynadık lan kom. Hocam önce bir az kadromuza geçelim. Şöyle bizim kendi kadromuz gelsin. Şuraya bir bakalım. Diziliş değil. Heh, nerede o? Hemen hızlıca seçelim. Ölü yaprak dizilişin adı. Hocam hangi kadro? Şu ilk Portekiz'e bir girelim bakalım. Bu neymiş? Hangi? Gene garip garip bir şeyler yapmışım. <laughs> Dizilişi değiştirdim. 4-1-2-3'ü seçtik. Şimdi hocam sırala genel derece dedik. Kimleri atarsa 106 Messi herhalde. Bunu koy baba. 3126. Şunu koyduk. 3151. Yapacağız 1 minute. 105 Haaland'ı koyduk. 3157. Vinicius Junior şuraya bekle. Mbappe'yi buraya koy. Vinicius Griezmann'ı şuraya koy 105. Hocam Lautaro Martinez'i alalım 104. Güzel, şu an kadro 3185 oldu. Beckham'ı şöyle alsak. Dost'tan çıkarsak. Beckham Dos oynamıyor. 103 Beckham'ı böyle koysak. Yine aynı değişmedi. Schmeichel'ı alsak ama Oliver Kahn var mıydı bizde lan? Oliver Kahn var mıydı bu hesapta? Şu an ya ben görmüyorum ya da Oliver Kahn yok. Herhalde büyük ihtimal yok. Hocam sen kimdin? Seni de alalım kadroya. Sen kaçlıktın? 102'ymişsin. Keşke değişmeseydi. 103 Zico'yu alalım. Benim hatırladıklarımı alacağım şu an. Hiçbirini hatırlamıyorum kaç gücüm. 104 Vinicius Junior'ı alalım. Nerede o? 104 Leo muydu? Leo 104 herhalde. Bu da 104 diye hatırlıyorum. Oha tamam. Gabriel 104, Leo 103. Lama aldık böyle hocam 104. Buraya koyduk. Sağ bekimiz neredeydi o baba? Ha Oliver Kahn varmış. 104 Oliver Kahn'ı koyduk. Babacım nerede o güzel kardeşimiz? Aro'yu da böyle koyduk. 3222 oldu. Daha nasıl üstü arttırabiliriz diye bakıyorum. Romario 104 oluyordu. Şöyle koysak başka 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 başka. Gaza gelmiş seriyi bozmak istemiyorum. Nedved 103 diye hatırlıyorum. David Villa da derecelerde. Herhalde maksimum bu kadar oluyor. Harbi bu kadar oluyor lan. Aynen. Oğlum patladık la. Bir 103 bu da 102 büyük ihtimal yeni düşüyor. Bu kadar mıymış lan? Aa bu kadar olmuş.
Ribery kaç hocam? Ribery de 103'müş. Ribery 103. Şu an bakıyorum ki kadro değerlerine Makalele yok abi. 103, 104 falan oyuncu fazla yok mu? Del Piero. Aa, Vinicius Junior 104 lan dur. Niye hocam gen? Aa, 103. Oğlum ben hiçbirinin genini bilmiyor muyum cidden? Cantona 104 diye hatırlıyorum. 1 minute. Aha. Hocam Cantona 104 bir kere. Tamam, Cantona'yı çektik 3225. Deniz Lav 103 müydü hocam? Onu da bir bakabilir miyiz? Deniz Lav da 103'müş. Pirlo 103 mü? Pirlo da 103. Şu an deniyorum. Artsın diye uğraşıyorum. Aa, bu kaç? Bu da 103. Şu an bakıyorum da. Aa, Cruyff'u koyduk zaten herhalde ya. En maksimum bu kadar abi. 104 Mateus musun? Yok, bu da 104 değil. Ricard da değil. Yapacak bir şey yok. Aa dur lan dur. Ricard'ı böyle yapsak 3226 oldu. Hocam bir şey daha yanlışla yaptık ettik tutturduk. Del Piero 103 herhalde bu. Bombacı mıydı lan bu? Bombacı Del Piero muydu bu lan? Hiç hatırlamıyorum. Yok, bu bombacı değilmiş. Bombacısı herhalde İtalya kartı olandı. Hocam maksimum bu kadarını gördük işte. Yapacak bir şey yok. Şu an bakıyorum da kadroda Van Nistelrooy kaç çıkmış? 103'müş. Yok. Zorlasam bir cacık olmaz bu kadroda. Bakıyorum şu an hiç olacak bir tane adam yok. Maksimum kolektif güç 3226 hocam. Fena bir kadro mu? Fena oldu. Stoper hattını Milan'dan dizdik. Orta sahada Beckham. İlerisi yani olduğu kadar dedik. 3226 hocam. Siz max kolektif güç rekoru kaç lira bilmiyorum ama bizimki de 3226. Vallahi 104 Van Dijk geldiğinde top açılımı yapmadım. Yapsaydım oradan bir 104 Van Dijk'ı çekerdik. Başka da çekmezdik çünkü fazla bir 104 oyuncu gelmedi. Bunlar geldi. Yeni gelenlerin hepsini çıkardım. Şu ilerideki dörtlüyü görüyorsunuz şu şekil. Tanıdık geldi mi? Aa, anladım. Şuradaki şu sol taraf komple yeni. Haaland, Beckham, Bellingham, Mbappe komple yeni. Hatta Griezmann'lı. Şöylemesine bir yenilik var. Messi hariç, Messi adam değildi. Hatta kadroya soktuğumuz adamlardan bizim çıkardıklarımız kimler var diye baktım. Yokmuş, şu an kadroya koymamışız onlardan. Ya Palmer Malmer var. Onlar da 101, 102 kadro gücü düşmesin diye. Bu kadar oldu. Video da 15 dakika olmuş. 14.5 ne konuştun oğlum lan, hesabı hızlı hızlı tanıttık. Normalde her YouTuber hesabı yavaş yavaş tanıtır. Ama ben bu hesapta oynamasaydım ben de yavaş yavaş biraz daha hızlandırırdık. Ama her hesabı tanıttım abi. İstediğiniz bir istek oyuncu mu var sanki? Söyleyin çekelim istediğiniz oyuncuyla. Ya da bu kadroyla neler yapılır aşağıya yazın. Hesap bu kadardı hocam. Daha da konuşup da boş uzatmaya gerek yok. Dediğim gibi 178 epik. Belki şu an Türkiye'deki en fazla epik sayısı olan hesaplardan biri olabilir, bilmiyorum. Hemen abi o var bu var demeyin. Bilmiyorum. Ben şu an 178 hatta 180 de yeni toplardan açacağım. Güzel bir şey gelsin. 180'e tamamladım. Güzel bir şey gelebilir bilemem. Ama hesapta 180 epik diyeceğim. Başlığa da yazacağım. Abi iki epikten kırmayın, sövdürtmeyin bana. Neyse şaka şaka şaka. <laughs> Hadi. Hocam hesap tanıtımımız bu kadardı. Hızlı hızlı geçtik. Canınız sıkılmasın onu bunu gösterdik. Kolektif güç rekorunu falan dedik. Güç rekoru dedim, hesabın kolektif gücü kaç oluyor ona baktık. Of yoruldum. Sıcak vurdu gene. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı, aşağıya bu hesapla ilgili değişik challenge fikrinizi yorum yazmayı, Discord sunucumuza linkten tıklayıp gelmeyi unutmayın. Dediğim gibi 25K'da çekiliş yapacağız. Lafı uzatmayacağız. Bitti bu kadar. Videoyu ben izledin. Ben de gidiyorum abicim. Kendine iyi bak. Like at. Ben kaçar. Bay bay.